Veri bilimi, veriden faydalı bilgi çıkarma sürecidir. Elimizdeki bazı veri kaynakları üzerinde analitik düşünce becerilerimiz ve veri analitiği becerilerimizi kullanarak bazı bilgiler çıkarma ve bu çıkarmış olduğumuz bilgileri aksiyona çevirme sürecine veri bilimi denir. Bu veriden faydalı bilgi çıkarma sürecini yöneten kişi de veri bilimcidir. Daha iyi anlamak için bu süreci bir olay örgüsünde anlatalım. Mesela elimizde bazı veri kaynakları olduğunu düşünelim. Biz bu verileri analitik düşünce kaynağı becerilerimizle inceliyoruz ve analiz ediyoruz. Sonrasında buradan bazı bilgiler çıkarıyoruz. Çıkarmış olduğumuz bu bilgiler neticesinde iş yerlerinin faydasına bazı aksiyona döner işler gerçekleştiriyoruz. Son dönemlerde veri bilimcilik çok popüler olmakta ve günden güne insanların ilgisini çekmektedir. Bunların altında yatan birçok sebep vardır. Bunlardan bazıları Harvard Business Review tarafından yapılan bir haberde veri bilimci mesleğinin yirmi birinci yüzyılın en popüler mesleği ve iki bin yirmi iki yılına kadar veri bilimcilere olan ihtiyacın üstel şekilde artacağını söylemesidir. Diğer bir sebep ise Amerika'da en çok kazanan meslek grupları arasında ilk sırada veri bilimcilerin olduğunu söylenmesidir. Profesyonel bir veri bilimci yaklaşık olarak yüz sekiz bin dolar kazanmaktadır. Tabii ki bu meslek parasının yanında oldukça bilgi gerektiren zahmetli bir iştir. Çünkü veri bilimi sadece bir daldan değil, birçok daldan faydalanır. Veri bilimi, matematik ve istatistik, bilgisayar bilimleri ve iş sektör bilimlerinin kesişiminde yer alan bir bilimdir. Yani kısacası matematik ve istatistik, bilgisayar bilimleri içerisinde yer alan programlama ve benzer özelliklerin iş sektörüne uygulanmasıyla ortaya çıkan sürece veri bilimi denir. Başarılı bir veri bilimci, matematik ve istatistik alanında temel matematik, hipotez testleri, veri görselleştirme, istatistiksel modelleme, makine öğrenmesi, bilgisayar bilimi alanında ise programlama dilleri, veri tabanları, optimizasyon yöntemleri, makine öğrenmesi, açık kaynak dünyası, büyük veri araçları, bulut sistemleri, iş sektör bilgisi alanında ise sektör bilgisi, tutku, problem çözme kabiliyeti, yaratıcılık, hikayeleştirme gibi alanlarda başarılı olmalıdır. Bahsettiğimiz bu alanlar veri bilimini oluşturur ve başarılı bir veri bilimci bu alanların hepsine vakıf olmak zorundadır.